Beraber Minecraft oynuyoruz. Ee, Minecraft'ta e, online oynayacağız arkadaşlar. Texture Pack'le. Merak ettim nasıl olacak. Ay vay, on numara beş. Bir dakika arkadaşlar, hemen İngiliz anahtarı değil, pardon arkadaşlar, hemen şuradan login olacağız. Bize login oluyor çünkü biz login olmuşuz arkadaşlar. Onu, onu, onu demek istiyor yani. Login Semih. Evet arkadaşlar, benim loginim bu. Olduk. Login olduk arkadaşlar. Şimdi ben login olmuştum. Evet. Ee, şimdi nereye gitsek? Nereye gitsek? Bir dakika arkadaşlar, yukarı ben şuradan bir. Türk Army yazdık da neyse. Bana ne oluyor? Önümde hiçbir şey gözükmüyor aslında var ya. Bir dakika. Şuradan şuradan gel. Hemen şuradan. Brightness full, full, full. Kafayı birazcık düşür. Lan tamam. Şöyle düşürelim. Bir dakika. Auto jump olmasın. Tamamdır. Şimdi hiç kasmıyor aslında. Tamam. Bana kasıyor gibi geldi. Aha kız, aha kız, aha kız, aha kız, aha. Uf, cehennem, hadi koş, hadi git git git. Lan koş birazcık, koş, hadi götünü kaldır. Aa, gittin mi? P V P mi? Ne oldu? Aa, gittim vallahi, aha geldim. Bu ne lan, Binko istiyor, git. Ben önce hiçbir şey göremiyorum. Lan! Aa, kafam dönüyor. Kafam dönüyor lan. Lan. Ne? Ah, çık çık çık. Neyse arkadaşlar, e, görüntü texture pack'im böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve likelamayı.